Herkese selamun aleyküm. Amatör mini bir belgesel tarzında video çekeceğim. Bugün sizlere altın çiçeğini tanıtacağım. Altın çiçeği benim çocukluğumda gidip topladığım ve çok hoşuma giden bir çiçektir. Çocukken biz bunları toplamak için tepelere çıkardık ve bunları toplayıp bağlayarak evin bir köşesine asardık. Şimdi dilim döndüğünce bu çiçekten bahsetmek istiyorum. Altın çiçeği güz sonu, yani gün dönümünden sonra yirmi bir Haziran'dan sonra Temmuz'un ortalarında açan bir çiçek. Normalde biliyorsunuz gün dönümünden sonra otlar sararır. Bitkiler artık kurumaya doğru, yani sonbahar mevsimine doğru yön tutar. Ancak bu altın çiçeği tepelerin kuzey yamaçlarında gün dönümünden sonra çıkarlar ve çiçek açarlar. Bu çiçeğin özelliği, topladığınızda götürüp ışık almayan bir yerde kuruttuğunuzda şu anda gördüğünüz şekliyle hiçbir şekilde ölmez ve bu şekilde yıllarca o asılı olduğu yerde veya beklettiğiniz vazonun içinde su koymadan yıllarca durabilir. Bu altın çiçeğin özelliği bu. İşte büyüdükten sonra şehire gittiğimizde ben bunu son zamanlarda aktarcılarda gördüm. Gerçekten e, bu altın çiçeğinin sağlık açısından da birçok faydaları varmış. Bunun çayı yapıldığında birçok vücuttaki toksin atılmasından tutun da birçok şeye şifası olduğu aktarcılar tarafından anlatıldı. Ancak şimdi sizlere yanlış bir bilgi verip de yanıltmak da istemiyorum ama e, internete girdiğinizde altın çiçeği diye arattığınızda bu çiçeğin bir sürü faydası olduğunu göreceksiniz. İşte bu altın çiçeğinde bizim çocukluk anılarımız saklı. İşte her şey kurumaya, bitki açısından kurumaya, yok olmaya yön tutarken bu çiçek de dirilmeye başlıyor. Yani bu çiçek her şey öldükten sonra, bütün bitkiler kuruduktan sonra bu çiçeğini açıyor. İşte bu da Rabbimin bir hikmeti olsa gerek. Biz çocukluğumuzda Bunları toplamak için, bunların çiçek açıp açmadığını kontrol etmek için günlerce, haftalarca tepelerin kuzey yamaçlarına gelir ve bunları kontrol ederdik. Bunların her birinde çocukluk anılarımız gizli. Onun için bu çiçeğin benim için hayatında çok büyük önemi vardır. Şimdi bundan sonra kader çiçeğini çekeceğim. Onunla ilgili de sizlere bilgi vereceğim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.